Asel, sen ne yapıyorsun Resul'e?
İğne.
Sen Resul Ömer'e ne yapıyorsun?
İğne.
Hey, bak çok bastırıyorsun ama kolu acıdı. Gördün mü, kızardı. Yapma iğne, o bebektir. Yapma yapma, gel seninle oyun oynayalım.
Ben.
Resul, Resul bici bici yaptı. Çok şirin oldu değil mi Resul?
Ben. Ben.
Onu ver bana, sen onu Resul'ün gözüne sokarsın ama. Asel, ne yapalım bu toplara?
Ne?
Ben kapıya bant yapıştıracağım. Sen de topları banda yapıştır, tamam?
Tamam.
Anlaştık mı?
Anladım.
Dur bir ben bandı bulayım. Kapıya doğru yapıştıracağım. Sen de topların hepsini yapıştıracaksın, tamam?
Tamam tamam.
Hadi başlayalım. Başlayalım mı? Döküldü, döküldü hepsi. Aa! Asel, olamaz ama bandımız bitti. Tek sıra yapabildik. Baksana. Gel hadi bakalım topları yapıştır. Çocuklar bandımız bitti. Çok var zannediyordum. Maalesef bitti. Hadi bakalım topları al yapıştır. Oraya değil Asel, banda yapıştıracaksın. Gel sana göstereyim. Bak şuraya yapıştır. Asel buraya yapıştır, yapışıyor. Bak. Hadi bakalım hepsini al yapıştır. Ne var? Sen ne istiyorsun? Bak Asel Mina kaç tane yapmış. Hadi Asel şey yap, yapıştır, renk renk yap. Bakayım kaç tane oldu. Her renkten yapıştır Asel. Evet. Keşke bandımız bitmeseydi Asel Mina. Alt taraflara da yapıştırırdık. Üst taraflara da senin elin yettiği her yeri yapardık. Kırmızı niye yapmadın? Evet, kırmızı da aldı Asel Mina. Yakup bandımız bitti ya. Başka bant yok mu evde? Hadi bakalım. Yapma yapma Yakup. Altından geçecek Asel daha onların. Sen de geç. Hadi. Banda sakın çarpma. Eyvah Yakup. Yakup yırtılır Yakup, sana ceza veririm. Hayır. Asel yapıştır sen. Hadi yapıştır yapıştır. Bozmayın, sakın bozmayın.
Bence sıkıştıra sıkıştıra yapalım.
Evet. Bak toplar ters döndü Yakup.
Bak.
Yakup dur bakalım, bunlar niye böyle oldu? Dur dur.
Ha bak, sıkıştırdım ben bunları.
Şöyle olsun şöyle. Bak yukarı doğru yapın ki düşmesin. Hadi sıkıştır.
Bak ben bunları sıkıştırıyorum.
Ay kopar kopar, tam sıkıştırma Yakup. Sıkıştırma, öyle kalsın. Asel Mina geçin karşıya siz, alttan geç. Eğil Asel eğil. Yakup sen de eğil. Karşıdan sizin fotoğrafınızı çekeceğim. Hadi Yakup geç o tarafa. Niye çorabını çıkardın?
Ben işten çıkacağım.
He?
Ben işten çıkacağım.
Bakalım fotoğraf çekeceğim. Kalk ayağa Asel Mina. Ayağa kalkın bakalım. Böyle yapın kendinizi. Aa, Aa, yakala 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 topları yakala. Ben size top atacağım, yakalayın dur. Hadi alttan gelin gidin. Bir, iki, üç. Yakup düşersin. Yakup kapıya tırmanıyor. Asel ben sana top atacağım. Sen yakala bakalım. Asel bak şu topu vurmaya çalışacağım şurayı. Aa, vuramadım. Vuramadım Asel. Tekrar deneyeceğim. Bak. Evet. Neyse top sana geri geldi. At bakalım bana o topu. Her yer top olmasın.
Dertiş Kemal.
Asel çok uzaklara atıyorsun sen. Dur bakalım. Asel şu topu vuracak mıyım? Dur. Ah vurdum. Güzel miymiş? Hadi altından geç bakalım. Yorulana kadar gidip gelebilirsiniz. Şimdi sana başka bir görev de vereceğim Asel. Ne yapacaksın biliyor musun? Şimdi topları topla, poşete koy bakayım. Tekrar yapıştıracağız. Hepsini topla. Banttakileri, banttakileri onları bırak. Hadi şu banttakileri toplayacaksın önce. Yakup dev topu da getirdi. Eyvah. Asel Mina şu banttaki topları topla. Yakup dur, seni yollamam bak Yakup. Yakup hiç laftan anlamıyor eyvah. Asel senin görevin bitmedi daha. Asel bana bak bakalım. Şunları böyle alacaksın, sana dur göstereyim. Asel iğne yapıyor. Asel bak şunları böyle tek tek alacaksın. Anladın mı? Poşete koyacaksın. Sonra tekrar görevini. Hadi. Hadi bakalım. Yakup topla bakalım. Yakup şu banttakilerini alın. Asel çok yavaş topluyor. Asel çek bakalım. Aferin, kopartmadan. Koy bakalım, şu poşete koyacaksın. Şu poşete koyacaksın.
Asel bak öyle değil. Böyle.
Eyvah, yırtıldı. Yakup ne yaptın sen? Biz oyun oynuyorduk değil mi Asel? Yakup gitmiş koparmış.
Bir daha yapayım.
Bandımız yok, bir daha yapamayız. Yakup şimdi sana da görev. Hepsi o topları bunun içine atıyorsun, yoksa seni yollamam amcanlarla beraber gidemezsin.
Bekle.
Hadi gel topla Asel, hepsini poşete koyar mısınız? Hadi bakalım. Çocuğun ayağına basacaksın sen. Evet, oradaki topları topluyorsun, sonra geliyorsun buradakileri topluyorsun. Bebeğim de acıktı mı? Sen acıktın mı bebeğim? Yakup dökülmesin geri. Hadi bakalım hemen topluyoruz. At içine at, hepsini içine at. At bakalım.
Niye?
Asel sen niye toplamıyorsun Asel?
Ama
Asel de dağıttı, toplamadı. Hadi Asel gel bakalım Asel. Hepsini topladık biz. Aa, tekrar devirdi.
Asel de bilmiyor.
Topla topla Asel, devirmeden topla. Hadi koy içine. Getir getir, atma, fırlatma. Koy içine. Onu da ver bakalım. Evet, dolapların altında var mı?
Orada da var.
Evet, iki tane var. Hadi gel. Ne oldu, ne oldu? Tamam tamam arkadaşlar, hadi görüşmek üzere. Bay bay yap bakalım Asel. Bay bay.
Bye bye.
Biz gidiyoruz Resul'e mama yapmaya. Evet.
Bunları niye yapıştırmadınız?